İzninle ben bir üstümü değiştireceğim.
Keyfine bak.
Ee, bu arada bir şey içer misin?
İyiyim öyle Şebnem, sağ ol.
Ya Pelin nasıl, iyi mi? Tarık anlattı da. Birkaç defa aramaya çalıştım ama ulaşamadım kendisine. Çok üzüldüm ya.
Hı hı.
Ha, bu arada kardeşin Şirin. Çok güzel bir kız. Çok da zeki maşallah. <laughs> Annesi cezaevinde diye psikolojisi çok bozulmuş. Ben annesizliğin ne demek olduğunu çok iyi bilirim. Ona kızmayın olur mu? Kendini bulmaya çalışıyor. En kısa zamanda da bulacaktır.
Git üstünü değiştir Şebnem.
Burada mı? <laughs> Şaka şaka. <laughs>